İyi tamam anlatıyorum hadi. Hadi. Toplanın şöyle. Toplanın yamacıma. Bir gün şimdi bir otelin birinden, Austin'in çok ünlü otellerinden birinden, çok da böyle klas bir otel. Bir gece vardı. Gecenin bitiminde iş adamları falan gidiyor. Çok böyle smokinli bir beyefendi. Yanına çok düzgün giyimli bir lady. Yani yaşları ortalama altmış beş, yetmiş, yani yakın yani. Belki de üstünde. Ama çok iyi bakmışlar kendilerine. Çok da kibarlar. Biraz adam biraz sarhoş. İşte aldım arabaya, bindiler. Tesla var. Tesla'nın da her yerinde kamera var biliyorsun. Zaten bizim kendi kameramız da var üç tane. Kayıt sürekli oluyor. O açıdan kafam rahat. Tamam mı? Neden anlayacaksın şimdi. İşte adamın e, gideceği yeri şey yaptım. Baktım, aa tamam. Yani kesin ünlü biri ama tanımıyorum. Tamam mı? Öyle bir olay. Tanımıyorum. Ama bir malikaneye götüreceğim kesin. Premier Right. Ee, şey işte. Abi giderken otobandan aldım. En hızlı yolu otoban veriyordu o anda. Çünkü ara yollardan almaktansa, şu arkamızdaki bölge oluyor burası bu arada. Ara yollardan almaktansa gate'ler var, yirmi beş hız sınırı var. Direkt otobandan çıkartıyor. on üç dakikada varacağım ben. Abi çıktım <laughs> şeye, Mopek'e. Mopek'ten e, neydi? üç yüz altmış, üç yüz altmışın altı neydi? yetmiş bir mi? yetmiş üç mü? Bağlı, yetmiş bire bağlanıyor.
yetmiş bir.
Hani mall falan da var orada. Tam o mall'un önünden döndüm gidiyorum. Adam dedi ki bizi nereye götürüyorsun? Sir, where we are going? Tamam mı? Ama adam her seferinde şiddeti arttırıyor.
Panik yapıyor ha.
Tesla'nın ekranında nereye götürdüğümü de koydum oraya. Uber'in ekranında da var. Dedim sir, we are going your home. I, hopefully this is your home. This is you take it. Uh, hesap da şeyin hesabı, eşinin hesabı. Arkasından eşi dedi ki gecenin bu saatinde çok düzgün bir drive, çok düzgün bir şoför denk geldi. Neden böyle bir şey yapıyorsun dedi adama. Evimize gidiyoruz dedi. Bizim evimize buradan gidilmiyor dedi adam. Dedim ki sir, sen haritayı aç. Bana tarif edin yolu. Sizin istediğiniz yoldan gideceğim dedim. Adam dedi yok dedi böyle işte şey olmaz, böyle iş olmaz. Kadın dedi ki lütfen susar mısın? Ben yolu biliyorum ve dedi en kısa yoldan götürüyor bizi dedi. Nereden gitmemizi istiyorsun dedi. Tamam mı? Arkasından adam büyük ihtimal hani ben uzaktan falan da almıyorum. Hani aynı mildi. Tamam mı? Ve hani tavsiye edilen yoldan gidiyorum. Hani kendi kafama göre de bir yoldan gitmiyorum. Arkasından abi adam dedi tamam tamam devam et dedi. Dedim tamam ya aldık başa belayı. Abi yüz metre iki yüz metre gittim. Adam dedi lütfen geri döner misin? Dedim tabii ki de dönerim. Otele mi geri döneyim? Yoksa dedim başka bir yol mu tarif edeceksiniz bana dedim. İşte dedi ben dedi bu yolda dedi huzursuz oldum dedi. Dedim sir istiyorsanız dedim ride'ı sonlandırayım. İstiyorsanız dedim polisi arayalım. Onunla dedim çözelim olayı. Adam arkasından kadın biraz ağlamaklı oldu o anda. Ben de çok huzursuz oldum yani.
Annem yaşında bir insan, babam yaşında bir insan. Hani kötü hissettim o an. Hani anladım adamın durumunu. Onun için de kötü hissettim. Hani kim bilir adamın kafasında ne var ya da nasıl bir işi idare ediyor da adamın her zaman bir kaçırılma korkusu, travması var. Anladım bunun böyle olduğunu. Ben de o yüzden daha çok saygılı davranmaya başladım. Durdum. Sonra biraz dedim, şey olun, sakinleşin. Kendinize bir gelin. Bakın dedim, sizin eviniz burada. Adres doğru mu? Doğru. Bakın dedim, şu an dedim yazıyorum. Burası çıktı mı? Çıktı. Bu dedim Tesla'nın şeyi, haritası. Google'dan yazıyorum. Çıktı mı? Çıktı. Uber'dan bakın. Hepsinde aynı. Dedim. O yüzden dedim ben de bu yolu tercih ediyorum. Bu yoldan gidiyoruz. Sizin evinize sekiz dakika mesafe var. sekiz dakika sakin olabilirsiniz. Evinizin önünde olacaksınız. Ama istediğiniz bir yol varsa tarif edin. Lütfen ben oradan gideyim. Yani gayet bir şekilde ben ride'ı sonlandırmayacağım. Ve dedim hani sizi nasıl mutlu edecekse oradan devam edelim.
Hı hı.
Tabii öyle olunca adam şey yaptı. Adam bir durdu. Dedi eşi bir döndü abi. Kadın bir bağırmaya başladı. Dedim anam kadının içinden ejderha çıktı.
Kadın adama mı bağırıyor?
Ama bağırıyor. Diyor ki sen diyor beni her zaman rezil ediyorsun. İşte şöyle böyle dedim hanımefendi lütfen sakin olun. Hani bu dedim bu arabanın içerisinde olan bir olay. Hani şey yapmayalım. Hani taşkınlık yapmayalım. Hani sonuçta dedim burada dedim ben de strese girmek istemiyorum falan böyle. Hani sonuçta araba kullanıyoruz abi. Hani responsible.
Bunu medyaya vermeyeceğim.
Responsible bir olay. Hani ama sakinleştirdim hanımefendiyi de ve çok kibar konuşuyor. Hani süper kibar konuşuyorum. Her neyse ben onları götürdüm. Ride'ın sonunda kadın ağlamaya başladı. Dedi çok özür dilerim senden. Dedim ki hanımefendi lütfen hani hepimizin başına gelebilecek bir olay. Hepimiz huzursuz olabiliriz. Ben de bu konuda saygı duyuyorum. Hani şeydi hani kesinlikle kötü bir şey de olmadı. Bana kötü bir sözcük de edilmedi. Ben dedim gayet güzel bir ride'tı. Teşekkür ederim dedim. Şey yaptım indirdim ama hani o kadar çok hani böyle şey oldum ki üzüldüm ki bu konuya. Yani adama gerçekten özel bir şoför lazım. Tanıdığı bir, <laughs> tanıdığı bir kişinin olması lazım yani. O adam o adam kesinlikle şey yapamaz ki.
Yoksa yani
Hani sıfır arabaya biniyorsun ve hani Uber Uber'in kendi arabasına biniyorsun. Şey bir araba da değil. Benim özel arabam değil yani.
bir sürü deli şoför var. Ona, onlardan birine denk gelse atar arabadan yani.
Abi şey olur yani kimse dinlemez hani celebrity'ymiş şeymiş falan.
Dinlemez, dinlemez. Ha.
Hani adamın hiç ismini cismini de sormadım, sorgulamadım ama hani götürdüğüm yer böyle. Giriyorsun, girdikten sonra arabayla adamın driveway'i zaten bir mil falan <laughs> tamam mı? Öyle bir gidiyorsun. Sonra işte bıraktım onları. Yani yedi sekiz tane garaj böyle yan yana. <laughs> Hani şeydi bayağı büyük bir yerdi. Anladım zaten oradan önemli biri olduğunu ama yani öyle bir anımız da oldu.